Hayatımda gördüğüm en tepkisiz takım. Bu maç böyle oynanmaz. Bunun da eğer sorumlusu bensem benim. Ben beşinci hocayım. Geldim beşinci hocayım. Dört maça çıktım, üç tane ama bir beraberlik var. Benle de olmuyorsa benle de olmayacak. Bir sürü oynaş yapıyorsunuz. Yok soyunmasa para geliyor. İşte iki gün önce kamp yapıyoruz. He? Dinlenelim diyoruz. Öyle veya böyle. He? Hayatımda gördüğüm en tepkisiz, en tepkisiz maç. Ya bunun üç maç, dört maç bana yıkılıyorsa yıkılsın. Hiç umurumda değil. Ya sorumlu bensem benim. Ya, yani ben bu şekilde böyle böyle bir şey kabul edemiyorum yani. Ya taktik anlamda ilk devre zaten hiçbir şey yapmadık ya. Değmedik bile. Rakibe bile değmedik ya. Rakibe bile değmedik ya. Ha bunun başta ben, sen, ben sen sonra tam ben sorumluyum. Ya sinirlerim bozuk. Vallahi gerçekten bozuk ya. Vallahi bak. Yani şey mağlup olabilirsiniz ama bu kadar çok özür diliyorum ya. Bu kadar şahsiyet durulmaz. Böyle bir şey var mı ya? Elimde bak değiştirme olsa on bir tane değiştiririm. Gideceğim konuşacağım. Benimle de olmuyorsa olmuyor. Kez, olmuyorsa olmuyor abi. Zaten şimdi döneceğim. Söyleyeceğim ben tamam. Ya bırakacağım yani. Ya hocam yok kıpırdamıyor. Diyorum ki bak kimsemiz olmayalım buraya. Otobüsle gelelim. He? Değil mi? Bu, bu ne ya?